Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun Belediye Başkan Adayı İbrahim Gül, iki bin on üç yılının iktidar partisinin vurdumduymazlığı ile geride bırakıldığını ifade edip iki bin on dört yılının sağlıklı ve huzurlu bir yıl getirmesi temennisinde bulundu.
iki bin on üç yılı Milliyetçi Hareket Partililerle olduğu gibi tüm e, vatandaşlarımız için sıkıntılı ve zorluklarla dolu bir yıl olmuştur. Hem e, yaşadığımız bölge itibariyle hem de ülkemizin geneli itibariyle baktığımız zaman asayişsizliğin ve huzursuzluğun had safhada olduğu, e, vatandaşımızın beklentilerine cevap bulamadığı, olumsuzlukların büyük ölçüde yaşandığı bir yılı geride bıraktık.
Katılamadım. Yeni işte. Yapamadım. Söylemiştim başkan.
Suriye olayları itibariyle bölgemizde hiç de istemediğimiz çok üzücü olayların yaşanması, arkasından toplumsal birçok olayın Hatay'a yansımalarının çok acı sonuçlarının olması, bununla birlikte iki bin on üç yılı içerisinde iktidar partisinin vurdum duymazlığı ve son dönemlerde patlak veren imkan ve olanaklarımızın yandaşlara kullanılması tüm vatandaşlarımız olduğu gibi bizleri de Milliyetçi Hareket Partilileri de derinden üzmüştür ve üzüntüler yaşadığımız günler olarak tarihe yazılmıştır. iki bin on üç yılı bu manaya da baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti adına sıkıntıların olduğu, zorluklarla mücadelenin yaşandığı, e, genel anlamda baktığımız zaman olumsuz bir yıl olmuştu. Bundan dolayıdır ki önümüzdeki yıla daha umutla bakmaktayız.
Ben var.
Daha çok sevinçleri yaşadığımız, mutlulukları yaşadığımız, barış ve huzur ortamının tesis edildiği, ülke imkan ve olanaklarının bu ülkede yaşayan insanlara kullanıldığı, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl diliyoruz ve bekliyoruz inşallah. Bu manada ben yaklaşan yeni yılın önce İskenderun halkına, halkına, Hatay'da yaşayan tüm insanlarımıza ve Türkiye'de yaşayan tüm milletimize hayırlar getirmesini, mutluluklar getirmesini, huzur getirmesini, her şeyden önemlisi sağlıklı ve barış içerisinde bir yıl getirmesini diliyorum.